<coughs> Merhaba PunchTV izleyenleri, ben Recep Ünal. Bugün City Car Driving oynayacağız. Araba simülatörü oynayacağız. Bakalım nasıl olacak, gerçek araba sürüyormuş gibi kontroller falan var. İşte debriyaj, gaz, fren falan filan işte. Fren hepsinde var ama neyse. <laughs> Hadi bakalım, serbest sürüş. Evet. Ne yapalım? Trafiği azaltalım. Trafik olmasın pek fazla. 10 olsun hatta. Sakin trafik. %10. Yollarda biraz ev olsun. Hava güneşli. Aracımız Murat 131. <laughs> Şey olsun bu ya. Kartal. Gerçi Kartal geniş oluyor ama neyse. Bakalım. Evet. Aa, burada başladık. Ya biri attık. Aa, evet. Dur lan dur. Nasıl şey yapacağız? Dayı. Geriye alayım. R. Dur, R'ye alayım. Geri alayım. Ha. Hacı. Çekilsene ya. Dur bir dakika. Tuşlar neydi ha? Emniyet kemeri. Park. Bir dakika. Ne oldu lan? Aa, düz oldu araba. <laughs> Park şeyin sensörü nasıl şey ha. Evet. Başlayalım. O geri gidiyor, dur. Dur. Ha, biri atalım. Hadi bakalım. Hadi bismillah. Hadi. Hadi. Çalışacak. Çarpma. Evet, çalıştı arabamız. Dur. Yavaş. Dur. O yukarıdan daha iyiymiş. Evet, gidelim. Evet, ikiye attık. Yavaş. Sağ. Yavaş. Dayı yavaş. Gelme bana. Hadi gidelim bakalım. Evet, sinyal hangi tuşlarla <laughs> veriliyor bilmiyorum ama çalıştırdık. Bakalım nasıl olacak. Evet, 3'e attık. Basıyoruz. Ama debriyajı ben herhalde devre dışı bıraktım ya. Debriyajla atma şeyi vardı, tuşu vardı da. Onu otomatik yaptım galiba. <laughs> Evet. Bas. En son 5'te. Bakalım nasıl çıkacak. Bakalım. Saatte 88 kilometreye varınca çok büyük şeyler olacak. <laughs> Hadi. Yavaş. Dayı Mercedes yapma bana. Aa, önümde Audi var lan. Audi mu? Audi. Değilmiş. Markasını gizlemişler. 2'de kalkıyoruz, evet. Bakalım. Oha, 1'de. Araba neye uğradığını şaşırdı. Gazı patlattık. <laughs> Evet, şehre bakalım şöyle. Evet, GTA modundayız.
Lan. Dur. Evet. 2'ye 3'e atalım. Motoru ağzına ettik vallahi motorun. Amca çekil. Karı dur lan. Çekil Allah cezanı. Öldü. Dead. Yazık oldu. Vallahi çok yazık oldu abi. Evet bas. Yavaş. Dur 3'e 2'ye alalım. Sağ. Dön. Evet bu map de böyle ya. Şehirler falan var işte. Değişik mapler falan da var. Hatta kurs, sürücü kursu diye bir şey var. Herhalde görev falan veriyor sana, öyle öyle öğreniyorsun. Belki ileride onları da oynarız. O şey modları da oynarız. Evet 2'de. Hayır. Motorun var ya, motoru var ya. Of, motor. Motordan iflah olmaz bir daha. Murat 131'imiz gitti. <laughs> Hala arkamızdalar. Evet 4'e attık. 5 atalım mı? Hadi 5'e attım. Aa park etmişler oraya. Dur bakayım. Yavaş. Evet. Hacı bir yol verin ya. Şşt. Alo. Ha. Evet. Gel abim. Bas. 3'e attım. Daha demin park yeri vardı lan. Kaybettik orayı. Dur bakayım. Geride kalmış evet. Hadi gidelim. Böyle daha iyi bence ya. Ama böyle aslında böyle daha iyi. O değil de basmıyor. Evet kapattık şeyi tabi. Hadi çalış bakalım. 5'te kalkmaya çalışıyoruz evet. Bas. Hadi. 1. Hadi la. Benzin mi bitti? <laughs> Benzin yok herhalde bu. Benzin göstergesi falan yok. Evet hala bir de mal gibi gidiyoruz. 2. Kaç oldu? 3. Evet. Şuraya park etsem mi? Sağ park edeyim dur. 2. Yavaş. Yavaş. Debriyajı devre dışı bırakmasak. Yani kullanamayacağız demek ki. Bu ne lan? Jeep mi o? Hayır. Evet. Şöyle park edelim. Gel abi. Hop. Şöyle. Biraz geri. Şöyle. Evet. Şöyle. Şöyle gel pampa. Gel. Bir atalım. 3'te gidiyoruz evet. Stop ettim iyi ki. Evet. Tamam. Bakalım. Dur la. Hala şey yapıyor. Hah. El freni de çektik. Güzel bir park ettik ama. Dur. Bir dakika. Biraz daha geri alayım.
Evet. Baya baya geri geliyor. Dur lan. Dur. Yavaş. Park edeceğim. Dur. Heh. Tamam. Evet, el freni de böyle şey yaptık. Durdurduk. Park ettik arabayı. Üstten bakayım. Arabanın içi güzel ya. Ama sadece böyle ortada böyle malak gibi gezmek olmuyor. Böyle görev falan yapsak çok iyi olur da. Bakacağız artık. Neyse. Son bir sodam içeyim. <laughs> Neyse, videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Doğru düzgün oyun yok. O yüzden öylesine bir araya sıkıştırmak için araba simülatörünü oynadım. Bakalım. İleride daha iyi oyunlar bulursam çekerim. Veya serilere devam ederim. Bilmiyorum, bakacağım artık. Neyse. Güle güle. Hoşçakalın. Güle güle.